MyCryptoRadio Haber.
BlockFi'nin Fried'in yatırım şirketi olarak bilinen Emergent Fidelity Technologies'in iflas başvurusunun reddedilmesi için Delaware Mahkemesi'ne başvuruda bulundu. BlockFi şirketin iflas başvurusunun bir amacı olmadığını dile getirirken, bu durumun şirket bünyesinde bulunan Robinhood hisselerinin muhafazası için kasıtlı yapıldığını öne sürdü. Emergent'ın tavsiye sorumlusu Quantuma'nın bir sözcüsü ise konu hakkında yaptığı açıklamada, iflas başvurusunun kim olduğundan bağımsız olarak tüm alacaklıların haklarının korunması için yapıldığını öne sürdü. Quantuma Direktörü Tony Shukla, ABD'de görülen çeşitli davalarda Emergent'ın varlıkları üzerinde kısmi veya tam hak iddia eden birçok alacaklı bulunduğunu belirtti. Shukla bu nedenle iflas başvurusunun tüm alacaklarının adil bir şekilde hakkını arayabilmesi için en iyi seçenek olduğunu ifade etti. PeckShield 20 Şubat tarihinde resmi sosyal medya hesabı üzerinden yayınladığı gönderide son zamanların popüler yapay zeka projesi ChatGPT ile ilgili çalışılmış düzinelerce sahte token tespit ettiğini bildirdi. Bing ChatGPT ile bağlantılı gözüken 15 token'ın 9'unun kesin olarak yatırımcıları dolandırmaya yönelik olduğunu öne süren şirket, bu tokenların kullandıkları yöntemlere de değindi. Şirket şu ana kadar tespit ettiği tokenlardan ikisinin %100 ve %100'e yakın satış komisyonu barındırdığını, biri kesin olmamakla beraber diğer üçünün çoktan piyasaya sürüldüğü fiyattan %100 aşağıya düşürülerek rug pull olduğunu kanıtladığını belirtti. Coinbase borsası çalışanlarından birine yönelik yapılan oltalama saldırısını doğruladı. Şirket hiçbir müşterinin fonunun tehlikede olmadığını belirtti. Borsanın bilgi güvenliğinden sorumlu yöneticisi Jeff Longhofer yaptığı açıklamada, Coinbase çalışanlarımızdan birini hedef alan bir siber güvenlik saldırısıyla karşılaşılmıştır. Ancak şirketin güvenlik önlemleri saldırganın sisteme girişini engellemiştir. Bu sayede saldırgan hiçbir müşteri fonu ya da hassas bilgisine ulaşamamıştır. Ancak bazı çalışanlarımızın telefon numaraları, e-mail adresleri ve adları gibi bilgiler hackerların eline geçmiştir ifadelerini kullandı. FTX Japan resmi web sitesi üzerinden yayınladığı duyuruda 21 Şubat itibariyle kripto para çekme işlemlerini başlattığını bildirdi. Borsa çekim işlemlerinin FTX'in ülke üzerinde faaliyet gösteren bir başka iştiraki olan FTX Liquid üzerinden gerçekleştirileceğini belirtti. Yapılan açıklamada para çekim talebinin oldukça yoğun olacağını, bu yüzden müşterilerin taleplerinin gerçekleştirilmesinin biraz zaman alabileceği konusunda müşteriler uyarıldı. Ayrıca müşterilerin FTX Liquid üzerinde hesap açması gerektiği ve FTX Japan üzerindeki varlıklarını onaylaması gerektiğinin de altı çizildi. Borsa ayrıca faaliyetlerinin yeniden başlaması hakkında müşterilerini yakın zamanda bilgilendireceğini aktardı. Kripto para borsası Gemini'nin ünlü kurucu ikizlerinden Cameron Winklevoss resmi sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda SEC'in devam eden baskısına değinerek bunun kripto para piyasalarında kafa karışıklığına neden olduğunu bildirdi. Twitter'dan açıklama yapan Winklevoss, şu anda üzerinde çalıştığım tez bir sonraki boğa koşusunun doğuda başlayacağı yönünde derken kriptonun küresel bir varlık sınıfı olduğunu hatırlattı. Winklevoss bu sebeple ABD'nin önünde kriptoyu kucaklamak ya da geride kalmak gibi iki seçeneğinin olduğunu bildirdi. Ayrıca Winklevoss bu durumun devam etmesi halinde Asya'daki ülkelerin ABD'nin önüne geçebileceğine dair uyarıda bulundu.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 86 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 11 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1114 lira, çeyrek altın 1789 lira, yarım altın 3579 lira, tam altın ise 7158 lira. Gümüşün gramı 13 lira 29 kuruş, Brent petrol 83 dolar 54 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.